Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanal Vural'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video çekiminde yine beraberiz. Bugün sizlere şu konudan bahsetmek istiyorum. Konumuz benim aracımda sinyal verdiğim zaman hızlı bir şekilde vermesi. Bunun sebebi de sinyal ünitesinin tam oturmamasından dolayı böyle bir hata veriyor. Bunu sizlere şimdi görsel olarak göstereceğim. Nasıl yapılacağını da göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir yöntem var. Dilerseniz uygulamaya geçelim. Arkadaşlar normalde sinyalimizi çalıştırmak için şu şekilde şeyimizi takalım. Aracımızın kontağını açtık. Görüldüğü üzere. Arkadaşlar şimdi bakın sinyali vereceğim. Gayet düzgün bir şekilde sinyalimizi veriyor. Ama sol sinyale gittiğimizde hızlı bir şekilde verecek. Bakın şimdi. Sesten de anlaşıldığı üzere burada bir sıkıntı var. Sıkıntının ne olduğunu ben biliyorum. Şimdi sizlerle beraber dilerseniz çözümüne geçelim. Sinyalimizi kapatıyoruz. Aracımızın normal kontağını kapatmamız gerekiyor. Çünkü benim aracım kaput anahtarıyla açıldığından dolayı kapatıyoruz. Dilerseniz kaputun ön tarafına geçelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Dediğim yere ulaşabilmemiz için farımızı şuradan çıkartmamız gerekiyor. Şu şekilde farımızın normalde anahtarı var. Şu şekilde söküyoruz. Benim farım içeriden tırnaklı arkadaşlar. Tırnaklarıyla söktüğüm zaman çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz nokta şurası arkadaşlar. Şunu çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şuralarda şu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar şuradaki yerleri görüyorsunuz değil mi? Bir tane de şu alt tarafta var tırnak. Şuradaki lehim yerine tam oturmadığından dolayı araç sinyalin olmadığını, yani bu modülün takılı olmadığını algılıyor. Bu yüzden de hızlı bir şekilde yanma yanma yapma yapıyor. Buraya küçük bir tane lehim atacağız. Lehim attıktan sonra yerine oturtacağız ve bu sorunumuz çözülmüş olacak. Dilerseniz geçelim odamıza, işleme başlayalım. Evet arkadaşlar. Sadece şuraya küçük bir tane lehim atacağız arkadaşlar. Sorunumuz çözülecek. Şu şekilde eritelim şuraya lehimimizi. Gördüğünüz gibi küçük bir tane şuraya lehimimizi attık. İnşallah sorunumuz güzelce çözülmüş olacak arkadaşlar. Şimdi aracın üstüne gidelim. Aracımıza takalım. Denemesini beraber yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda aracımıza bağlantısını yaptım. Dilerseniz göstereyim sizlere. Şimdi normal sağ sinyal veriyorum. Evet arkadaşlar, normal bir şekilde çalışıyor. Sol sinyal de artık normal bir şekilde çalışıyor. Kanalımı izlemeyi takip edin arkadaşlar. Bu tarz teknik konularla ve değişik videolarla karşınıza geleceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.